İnsanların e, hani özellikle bayanların kilo alıp kilo verememe e, durumlarında hep mutsuzluğa bağlıyorlar, e, bağlıyoruz. Ben de öyleydim çünkü. E, doksan kiloydum ve insanlar bana evlenmeden önce elli kilo ile evlenen bir insanın bir ay içerisinde otuz kilo almış bir insanım. İnsanlar bana Gizem bu nasıl oldu, nasıl oldu? O anda düşünüp kurguladığınız hiçbir şey yok. Tamamen hani evlendim, herhalde çok yedik, çok gezdik, çok dolaştık. Böyle sebeplere bağlıyordum. E, bilinçaltında yatan nedenlerin bana kilo aldırabileceğini, beynimin, zihnimin takılan şeylerin midemi aktif hale getirdiğini, yeme dürtüsünü onun bana verdiğini düşünemiyordum. Demek ki dedim ben kilo aldığımda evet beynimdeki, zihnimdeki e, o bölgeyi aktif hale getiren, beynime bu dürtüleri veren bazı problemlerim var. İşte eşle ilgili olabilir, babayla ilgili olabilir, çocuğumla ilgili olabilir. Yani hayatınızda sahip olduğunuz kardeş, tüm duygularınızla ilgili olabilir. Ama şöyle algıladım. E, güçsüzlük duygusu, manevi boşluk, bendeki bütün değersizlik duyguları beynime şu sinyali gönderiyordu. E, Gizem şu anda çok zayıf durumda, yarın avlanacak ama avlanacak gücü yok. Ona enerji bulabilmesi için yemek yedirmem gerekiyor ki yarın kendine güç bulabilsin. Bu dürtüyle harekete geçtiğini düşünerek bana devamlı yemeğe ihtiyacı geliyordu. Yemek yiyordum, tatlı yiyorum, arkasından tuzlu, tuzlu yiyorum, arkasından tatlı ihtiyacı. Bu neden oluyor? Çünkü arkasından e, sizin harekete geçecek gücünüz yok. Yani örneğin kalkayım bir tur atayım, bir dolaşayım, çok yedim, şiştim diyorum. Ama kendimi kaldıracak gücüm yok. Sonra bu güçsüzlüğü sorgulamaya başladım. Dedim ki gene beyin aynı şeyi yapıyor. Bana yediriyor, yediriyor, okey. Tekrar dengemi sağlamaya çalışıyor ama yedikten sonra benim duygusal boşluğum, çöküntüm ve beynimde beni yer işgal eden, kaplayan, kilitleyen sorunlarım hala mevcut olduğu için ve onları rahat bırakmayı bilmediğim için bana hareket etme, enerji kaybetme, yarına daha iyi avlanabil diye aynı şekilde yeme dürtüsünü geri veriyor. O yüzden halsizliğimin, o yorgunluğumun, her zaman bir kendimi kötü hissetme duygumun oradan geldiğini düşünüyorum. Gene bunu nasıl kanaatine vardım? Ee, aynı şekilde kilo verme sürecine girdiğimde, hani rahat bıraktığımda, sorunlarımı çözmeye başladığımda ve bunlar çok kısa zamanda oldu, şok etkisiyle aynı şokta attığım için şuna başladı beyin. Ben e, eğitim aldıktan sonra özellikle ve seanstan sonra devamlı yerimde duramamaya, aşırı hareketlenmeye başladım ve söylediğim kilo artık seksen beş ve sonrasındaki dönem oluyor. Çünkü ilk eğitimde ikinci seanslarım arasında beş gün var, beş günde beş kilom gittiği için bir e, hımbıllığımı üzerimden attığımı hissettim. Ve devamlı beyin, e, uykusuzluğum yoktu. Çok düzenli ve çok dakik bir uyanmaya başladı. Bu da enerji vermeye başladı. Arkasından da beni devamlı hareket halinde tutmaya çalışıyorum. Onu fark ettim.
Kilomu hiçbir zaman için kendime dahi, olduğum kiloyu hiçbir zaman söylemedim verme sürecinde. Hep şuna odaklandım. Ee, bir amacı belirlediğinizde aynı dağa tırmanmak gibi. Beyin öyle kuvvetli ki size e, zirveyi gördüğünüz anda, yani örneğin hedefiniz altmış ise altmışa gelebileceğinizi hissettiği anda bir şekilde oraya gelememeniz için bir irade sergilemeye başlıyor. Bu süreçte şunu hedef aldım. Benim gerçek amacım e, elli beş kiloya düşmekti. Şu an elli üç kiloyum. Ama ben hedefimi her zaman elli olarak söyledim. Tartıldım, elli beş çıktım, örneğin elliyim dedim. İşte altmış beş çıktım, altmışım dedim. Kendime bunu hep yaptım. Ve hiçbir zaman demoralize olmadım, hiçbir zaman kırmadı. Bu kilo verme sürecinde devamlı şişkinlik hissettim, gaz hissi hissettim, yorgunluk, halsizlik hissettirdi bana. Ama bunları asla kabul edip yenilmedim. Öncelikle nöroformatı e, internet üzerinden buldum, araştırdım. E, anneannemin ölüm korkusu çok fazlaydı. E, bunu yenebilmesi için de doğal bir e, merkez arayışına girdim. Bu psikolog, psikiyatr ya da herhangi bir danışma merkezi de olabilirdi. Ama e, nöroformatın sistemini e, okuduktan ve öğrendikten sonra burasının daha etkili olabileceğini düşünerek getirdim. Yaşı da yetmişin üzerinde olduğu için ve demans başladığı için e, denemeye değer ama sonuç alabilir miyiz, alamaz mıyız bilemiyorduk. E, bütün bu hani riskleri göz önüne alarak onun da bir hakkı olduğunu düşünerek geldim. Sonra e, anneannemin tanışması, e, ona iyi geldiğini görmek, kendimle tamamen hazırlamış bir e, halde geldim. E, aynı şekilde kendi hayatımdaki radikal değişiklikleri alabilmek, kendime de iyi gelebilmesi için e, bu merkeze tanışmak istedim. Daha sonra anneannemin e, bir haftalık bir gözlem süresi oldu. Kendim de seansa girdim. Anneannemdeki e, ölüm korkusunu biraz daha hafifletmiş olması, biraz daha yaşamdan keyif alabiliyor olma durumu benim de e, inancımı ve modumu yükseltti. Zaten ilk seansa ben de girmiştim. Girdikten sonra benim de hayatımda e, ilk başta bir beş kilo vermelik bir dönem başladı. Yani ikinci seansımda beş gün araylıydı. E, o süre içerisinde beş kilom gitti. Çok hızlı bir kilo verme dönemine girdim. E, geliş amacım kilo vermek değildi. E, kendime fayda sağlayabilecek her konuyla ilgili, kendimdeki eksikleri, artıları bulabilmek için gelmiştim. Kendimi bulmak için gelmiştim. E, nihayetinde de öyle oldu. Süreç hızlı başladı. E, bunun haricinde diğer sıkıntılarım, işte bel ağrılarım, boyun ağrılarım, beynimde ur var, onunla ilgili problemlerim, devamlı ağrı çekiyordum. E, bunları anlatmama rağmen ve direkt bunlarla ilgili bir şey yaşamama rağmen e, direkt beyindeki kendimle ilgili sıkıntıları çözmeye başlayınca zamanla fark ettim ki bu zamanda bir, bir buçuk ayı buluyor. Hem kilo vermem başladı, hızlandı. Hem de arkasından hayatımdaki diğer problemlerin de ortadan kalkmaya başladığını gördüm. Örneğin bel ağrım, bel fıtığım ve boyun fıtığım olmasına rağmen ağrıların azaldığını, yok olduğunu, başımdaki ura rağmen ağrımın bir anda kesildiğini, etrafımdaki insanların şikayet etmemeye başladığını söylediklerinde fark ettiğim durum bunlar.
Bunları da yaşamam e, üzerine eğitim alabilme ihtiyacını doğurdu. E, daha sonra eğitim sistemine dahil oldum. İki günlük bir e, yoğunlaştırılmış Barış Bey'den eğitim aldım. Eğitim aldıktan sonra e, ufkum daha da genişledi. Hayata bakış açım daha da farklılaştı. Açıkçası daha da oturdu. E, zaten her insanın kendi içinde e, özümsemeye çalıştığı bir kendi benliği var. Ben onu bulmuş oldum. E, etrafımdaki insanlar bunu nasıl hissediyorlar? Örneğin çok kilolu olan arkadaşlarım etrafımdakiler, e, bu sistemle tanışmamış olanlar, benim sadece beni gözlemleyerek bir şeyler öğrenmek isteyenler. E, onlara da mesela hani bu öğüt vermek anlamında değil ama en basit bir İskender bile yiyerek e, kilo verdiğimi onlara göstermek istedim. Bu da benim mesela neuroformat sistemin üzerine kendi kendime edindiğim, kendimi keşfederek ortaya koyduğum bir şey oldu. Kendiniz için hazır olarak, ben tamamen hazır olarak geldim. Bir şeyi sorgulayarak beni keşfetsinler diye gelmedim. Bunu da insanlara söylediğim zaman etrafımda sonuçta herkes olumlu görmüyor süreci. Sizin ne kadar olumlu bir şekilde karşılarına çıksanız da ön yargıları olabiliyor. Hayata bakış açıları çok daha farklı olabiliyor. Ve e, inanç e, dirençleri çok daha yüksek olabiliyor. Onları daha çok ikna etme ihtiyacı duymanızı sağlamaya çalışıyorlar. Ama dediğim gibi artık benim öyle bir kaygım olmadığı için onlara sadece şunu söylüyorum. Yani benim etrafımda olup daha farklı bakanlara. Siz bir doktora gidiyorsunuz ve doktora diyorsunuz ki işte örneğin nöroloğa gidiyorsunuz. Neyiniz var diye soruyor. Şikayetinizi anlatıyorsunuz. Sonra da size iyi gelmesini bekliyorsunuz. Ama burası için ön yargıda bulunanlar için de şöyle söylemek istiyorum. Siz buraya sizi keşfetmeleri için gelmiyorsunuz. Sizi daha iyi hissetsinler diye gelmiyorsunuz ya da bir görelim bakalım nasıl olacak, ne yapacak diye gelmiyorsunuz. Siz buraya kendiniz için geliyorsunuz. Aslında siz hayatta her zaman için kendiniz için yaşıyorsunuz. Önemli olan kendi kendinizi keşfetmeniz, kendi doğrunuzu bulmanız. Ben bulduğum için, mutlu olduğum için ve başkaları da bulabilsin diye bu kadar detaylı anlatıyorum. Çünkü hayatta en kıymetli şey kendimiziz.